Bugünkü film önerim Kara Kule. Sinemada izledim. Bu da harika bir film. Bunu da Kerem'le beraber zaten izledik bir daha. Efsane güzel bir film. Soluksuz izleyeceğiniz bir film. Bu da tabii ki fantastik değil mi? Bilim kurguya geçiyor.
Evet. Bilim kurgu ve macera zaten aksiyon yani direkt.
Aynen. Bir de bunun kitabı var. Stephen King'in kitabından uyarlanmış. Eser de onun, hikaye de onun Stephen King'in. Biliyorsunuz Stephen King'i. Harika bir film. Matthew McConaughey ve Idris Elba oynuyor. Catherine diye bir bayan oyuncu oynuyor. O da dünya çapında meşhur. Bunun yorumlarını yine Kerem arkadaşımdan alacağım. Nasıl bir film abi?
Merhaba Selim'cim. Süper bir film. Öncelikle İdris Elba dediğin gibi aslında başka bir evrendeki o Kara Kule'yi koruyor. Aslında Kara Kule'nin başına gelebilecek herhangi bir şey normal insanların yaşadığı dünyayı da etkiliyor bu arada. İşte bir tane bir çocuk var çok yetenekli. Ona henüz keşfedemiyor o kötü olan adam işte. Normal çocukları topluyor. Onların beynindeki işte o yetenekleri enerjiyi emerek Kara Kule'ye lazer gibi böyle bir şey gönderiyor. Yıkmaya çalışıyor Kara Kule'yi. Bir türlü yıkamıyor falan. Bu İdris Elba babası falan kovboy gibiler böyle falan filmde. Habire Aynen.
Silahlar filan kovboy atmış bir şey, bir de şey siyah giyen adam diyorlar. O kötü adama siyah giyen adam geldi diyorlar.
Aynen öyle. O adamın bu arada inanılmaz yetenekleri var. Yani böyle normal işte insanların dünyasına geliyor o çocuğu bulmak için. O çocuğun yetenekleri çok şey çünkü böyle sürekli rüyasında görüyor, kağıda çiziyor, sonra işte İdris Alba'yı görüyor tanışmadan önce. Yani aslında olacak birçok olayı falan görüyor. Şimdi de görüyor falan böyle. Bayağı yetenekleri olan bir çocuk. Derken işte İdris Elba onu önce buluyor tabii. Ama adam da peşine düştüğü için siyah giyen adam da işte. O adam mesela şimdi normal böyle yolda yürürken işte bir tane böyle kadının yanına geliyor. İşte öl diyor mesela, çat diye kadın ölüyor. Veya işte uyu diyor uyuyor.
Şöyle yapıyor ölüyor abi.
Ondan sonra işte sus diyor susuyor veya işte ağzı kapanıyor falan. Yani yetenekler mükemmel.
Birden nefes alamayıp ölebiliyorsun yani.
Evet.
Adam ne derse o oluyor yani.
Resmen şey Allah gibi herif böyle. Ne derse o anda o oluyor.
Full yetenek.
Aslında o çok hoşuma gitti yani böyle İdris Alba'ya baktığın zaman o sadece silahşör böyle aslında silahşörlük şeyi var.
Ha, çok iyi silah kullanıyor abi.
Evet, süper silah kullanıyor. Ama öbür adam da sözüyle bile bitiriyor yani olayı.
Evet.
Defteri kapatıyor. Mükemmel yetenekleri var.
Ama bir buna baş şey yapamıyor.
Buna evet, bunda bir dokunulmazlık gibi bir şey var. Ona etki edemiyor. O yüzden kalkan gibi bir şey var evet.
Kalkan gibi bir şey var böyle. Hiçbir etki etmiyor. Yani kapışıyorlar ama tabii ki siyah giyen adam bundan daha farklı farklı yetenekleri var.
Abi adam mermi bile yakalıyor yani.
Tabii.
Bunu ateş ettiği mermiyi zaten yakalıyor böyle. Arkası dönük yakalıyor falan atıyor. Umurunda değil yani.
Tamam. Aynen.
Acayip yetenek. Tanrı gibi resmen filmde Tanrı gibi yani.
Aynen.
Ama ben aslında şeye şaşırmıştım hani Karakule'yi nasıl böyle bir adam yıkamıyor falan diye düşünmüştüm. Neyse çocukların hepsini topluyor bu işte. Böyle bir tane yuvarlak çember gibi bir şey var. Oraya oturtuyor. Onların yeteneklerini falan çalıyor. Oradan kullanarak bir türlü Karakule'yi yıkamıyor. Ta ki bu çocuğu bulana kadar. Çünkü bu çocuğun tek başına bile yeteneği Karakule'yi yıkmaya yetecek güçte.
Özel yeteneği var aynen.
Özel bir yeteneği var. Çok değerli. Ama çocuğun da işte ailevi sorunları var. Anne baba tıraş yani. Babası zaten üvey. Sürekli yatılı okula gönderdim falan diyor çocuğu. Annesine çocuk sürekli duygu sömürüsü yapıyor.
Yani derken zaten aslında çocuk da evden bir nevi gitmek istiyor artık. İdris Elba da onu zaten işte peşine takılıyor falan. İdris Elba ile beraber gidiyorlar. Olayı çözüyor falan ama adam onu da bir yerde yakalayacak. İdris Elba kurtaracak falan. O mutlaka izleyin yani. Kesinlikle gene benim çok çok beğendiğim filmlerden. Sen de keza öyle çok beğenmiştin bu filmi.
Bir iş merkezi gibi bir yerde abi nasıl çatışmalar var. Yani abi böyle bir silah çıkıyor.
Efsane.
Wanted filmindeki gibi böyle bir sahneler var. Ve mermiyi sokarken şöyle bir çekiyor belinden. Bütün şarjör doluyor.
Oho, mükemmel.
Bir çekiyor boşalıyor falan, bir efsane sahneleri var. Silah sahneleri çok iyi.
Sağ. Ya kesinlikle mükemmel bir film. Ben çok beğeniyorum.
Yani o evrendeki o kara kuleyi korumak için çok çabalıyorlar. Ama ta ki bu siyah giyen adam gelene kadar, son noktaya kadar yani başarıyor gibi yani. Onu alıyor, istediğini öldürüyor, bir dünya şey yapıyor ama tabii <laughs> diriyi öldürüyor ama sonunda da tabii ki kaybediyor.
Ölüyü diriltiyor. <laughs> Diriyi öldürüyor falan. Evet.
Çok da sonuna kadar anlatmayalım.
Tabii anlatmayalım. Onu izlesinler, görsünler.
Aynen. Ama sahneler efsane yani.
Senin güzel yorumunla. Tabii.
İdris Elba'yı zaten biliyorsunuz. Adamı James Bond'a da istediler ama adam istemedi. Böyle ikonik bir karakterde devamlı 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 sevmiyor. Farklı farklı tiplere girmeyi, farklı filmlerde oynamayı sevdiği için o tarz şeyleri reddetmiş zaten. Film bana göre de efsane. Kerem de zaten tavsiye ediyor.
Kesinlikle canım, hiç düşünmeden izlesinler yani. Bu gayet aileyle de izlenecek bir film. Aksiyon dolu bir film. Yani filmde birkaç ters köşe sahne var. Gene sürprizler var. Bayağı beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Yani kesinlikle izleyin.
Bir de normal yazılmış bir film de değil.
Tabii öyküden
Öyküden ve Stephen King'den yani. Bütün dünyanın bildiği bir yazardan.
yani kesinlikle zaten iyi bir yapıt.
Yapımcısı da ayrıyetten kendisi Stephen King'in de hani 3-4 tane yapımcı var da içlerinden bir tanesi de Stephen King.
Evet.
O hem onun kitabından uyarlanıyor hem kendisi filmin başından sonuna kadar onlara direktif şey yaparak yardımcı oluyor.
Aynen öyle. Eserin kendisi zaten yapımcı aynı zamanda.
Tabii abi.
Doğru söylüyorsun.
Kafasına göre millet yapamaz yani. Ona göre yazılıyor, çiziliyor, veriliyor. Bütün her şey aynı direktifte gidiyor yani.
Bence mükemmel bir film. Güzel abi.
Bir dahakine görüşmek üzere.
Mutlaka bunu da izleyin.